Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Newcrest'i doldurma projemizin son iki yerinde kalmıştık. En son bir cupcake dükkanı yapmıştık hatırlarsanız. Ondan sonra da bir mobilya mağazası yapmaya karar verdim ben. Çünkü zaten anketlerde mağaza çıkmıştı. Mağaza butik çıkmıştı ama dedim ki yani kıyafet olmasın, bilmem bir değişik bir şeyler olsun dedim. Hiç mobilya mağazasıyla karşılaşmamıştım. Hem de zaten biliyorsunuz Legacy Challenge'daki Vanessa'ya bir iş kuracağımız için bu olabilir diye düşündüm. Neden bir mobilya mağazası olmasın ki? Sonuçta ben yani aslında cupcake dükkanını da düşünmüştüm. Ama sonra aklıma üniversiteye göndereceğim geldi Vanessa'yı. Üniversiteye gideceği için de cupcake'lerle uğraşmak istemez bence cupcake yapmakla. O yüzden böyle mobilya mağazası olursa en azından stoklar bitti mi yeniler, bir şeyle uğraşmaz diye düşündüm. O yüzden de mobilya mağazası yapmaya karar verdim. Böylece serimizde de kullanabileceğiz. Mobilya mağazası deyince aklıma böyle hem bebek eşyaları geldi, hem normal oturma alanları geldi. Yani yetişkin yatak odası da yapabilirdim aslında ama o kadar yerim yoktu açıkçası. Gerçi arkada bayağı boş yer kaldı ama ya çok büyük bir alan yapmak istemedim. Çünkü büyük alana hakim olmak daha zor. E, kaç kişi çalıştırabileceğiz bilmiyorum. O yüzden de yani tamamen Legacy Challenge'ı düşünerek yaptığım için bu mağazayı ona göre yaptım. Yani <laughs> Ona göre fikir ürettim daha doğrusu. Dolayısıyla da alanı biraz daha küçük tutmak istedim. Yukarıya da böyle bir loft yaptım. Hem işte çalışma odası, mobilya mağazasının sahibi için bir çalışma odası, bir mutfak, çalışan ve yine mobilya mağazasının sahibi için bir tuvalet diye düşünerek yukarıya da bir loft yaptım. Bir de küçük bir balkon yaptım. Görüyorsunuz zaten siz de mağazanın önünde. Biraz tabii peyzajıyla uğraştım. O biraz vaktimi aldı. Bir de başta mağazaya koyabildiğim her şeyi satabileceğimden emin değildim. Hatta arkadaşlarıma sordum ya satabilecek miyim ben? Hani mobilya mağazası yapıyorum ama atıyorum işte koltuk falan koysam bebek beşiği satabilecek miyim? Satarsın dediler. Ee, ben de ona göre bir şeyler yapmak istedim. Hakikaten de koyduğum her şeyi satabiliyormuşum. Çok hoşuma gitti. O yüzden çok mutlu oldum. Gerçi böyle masaların üstüne bir şeyler koyunca ya da o televizyon ünitesi gibi olan dolapların üstüne bir şey koyunca sadece o dolabın üstüne koyduğunuz şeyi satabiliyorsunuz haliyle. Aşağıdaki desteği satamıyorsunuz. Ama onda da şöyle bir şey yaparız. Önce onları satarız. Sonra masalar boş kalınca masaları satarız diye düşündüm. Artık Newcrest'i bitiriyoruz. O yüzden gerçekten çok mutluyum. Yani hatta ben bundan sonra evi de yaptım. Siz hatta herhalde önce evi görürsünüz. Çünkü artık hani son iki yer kaldığı için bir hafta daha uzasın istemedim açıkçası. İki videoyu da aynı gün kanala eklemeyi düşünüyorum. Eğer montajını yetiştirebilirsem o evin. Evi de yaptım, bitirdim. Böyle bir baktım haritaya, dop dolu. Kendimle gurur duyuyorum. <laughs> Çünkü gerçekten bayağı uzun süredir bununla uğraşıyorum biliyorsunuz. O yüzden böyle o haritayı dolu görünce gerçekten çok mutlu oldum. Artık bitiriyoruz yani, bitti. Bundan sonra Newcrest'le ilgili bir şeyimiz olmayacak. Evi de söylediğim gibi yaptım ama evi tabii ki bu videoda anlatmayacağım. Başka size ne söyleyebilirim? Bu hafta kanalda biraz değişiklik yaptım kanalın programında. Haftada iki gün Orphanage Challenge istemiştiniz. Onu koydum. Detroit Become Human koymadım bu hafta. Onun yerine Newcrest'i bitireyim diye düşündüm. Ama haftaya inşallah Detroit Become Human gelecek. Çünkü sormuşsunuz bana, abla Detroit Become Human yok mu bu hafta diye. O yüzden haftaya Detroit Become Human'ı tekrar koyacağım kanala. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu mobilya mağazasını beğenmişsinizdir. Hiç custom content kullanmadım. Galeriye ekleyeceğim. Siz galeriden indirebilirsiniz isterseniz, kullanabilirsiniz. Hatta çok sevinirim siz de bu mobilya mağazasını kullanırsanız kendi oyunlarınızda. Çok mutlu olurum ben de. O zaman şimdilik benden bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada söylemeyi unutmayayım. Yine bu videoda da galeri art kullandım biliyorsunuz. Onun zaten hangi kullanıcıdan aldıysam o galeri artları açıklamalara galeri I D'sini yazarım. Siz de oradan indirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
No daylight. I haven't seen the sun in a while, no. And I miss your side. I wanna be with you all of the time, right now. I'm waiting for a better day, and I get to see your face. I'm hoping that you feel the same. How long will I be waiting? How long will I be waiting? How long will I be waiting? How long? No daylight. I haven't seen the sun in a while, no. And I miss your side. I wanna be with you all of the time, right now. I'm waiting for a better day, and I get to see your face. I'm hoping that you feel the same. How long will I be waiting? How long will I be waiting? How long will I be waiting?
How long, how long, how long, how long will I be waiting?
I had to get away.